Herkese merhabalar. Uzun zamandır video çekmediğimin siz de farkındasınız herhalde. Ben de abonelerim yavaş yavaş eksilmeye başlayınca farkına vardım. Gerçekten uzun zaman olmuş. Ama ben de öyle abone kaygısı olmadığı için elimden geldiği kadar bir şeyler anlatmaya çalışıyorum sizlere. Kafamda bir sürü konu vardı aslında ama elime telefonu aldığım zaman hepsi uçup gidiyor maalesef. Ama en güncel olan konuyu paylaşayım sizinle. O da şu. Uzun yıllar sonra inşallah ölmez de sağ kalırsak bu videoyu tekrar dinlersem onun için bir özet geçeyim. Hani bu 2019 yılının sonlarında Çin'de Wuhan kentinde patlayan koronavirüs belası hepimizin başında. Tabii bütün dünyayı etkiledi ama insanlar belki pek farkında değiller ama özellikle bizim gibi görme engellileri 2 kat, 3 kat hatta 5 kat fazla etkiledi. Çünkü biliyorsunuz ki 3 tane altın kural var. Mesafe, maske, hijyen. Tamam, maskemizi takıyoruz, 2 kat takıyoruz hatta. Hijyen deseniz cebimizde dezenfektanlarla dolaşıyoruz. Ama mesafeye gelince işte o biraz sıkıntılı. Nedeni ise biz göremediğimiz için bize yaklaşanları veya bize yaklaştığımız kişileri maalesef ki hissedemiyoruz. Biliyorsunuz insani olarak halk geliyor, yardım etmek istiyor. Adam 40 yıllık dostum gibi sarılıyor, kucaklıyor bana. Beni koltuğa oturtmaya çalışıyor filan. Hani sosyallik, hani mesafe? Sosyallik %100 de mesafe %0. Ne yapacağız? O yüzden belki dinleyip de belki bilmeyenler olabilir aranızda. O yüzden sizden şunu rica ediyoruz. Lütfen özellikle görme engellilere karşı sesle yönlendirmeniz, yani sesime doğru gelir misiniz? İşte sağınızda koltuk var, solunuzda işte tutma yeri var gibi. Yoksa bizde de koronavirüs olabilir, sizde de olabilir. Sonuçta tamam, insani olarak yardım etmek istiyor olabilirsiniz ama belki de benden virüs kapacaksınız. O yüzden lütfen bunu dikkate alalım diyoruz. Özellikle ulaşım araçlarında çok çok önemli bizim için.
Dışarı çıkmak zorundayız, işe gitmek zorundayız. Dolayısıyla ulaşım araçlarını kullanmak zorundayız. Lütfen bize gezmeye giden insanlar gibi bakmayın. Vah, vah bu saatte ne işi var onun ya falan gibi ön yargıda davranmayın. Bizim de çalışabileceğimizi unutmayın. Ama şunu da yapmayın. Mesela geçenlerde bir hanımefendi bana insani olarak tabii ki yardım etmek istiyor ama önümde yürüyor. Sağ yap, sol yap, sesime gel, sesime gel. Kendimi o kadar garip hissettim ki böyle çok sinirim de bozuldu açıkçası. Yani dışarıdan görünüş itibariyle de hoş değildi. Hanımefendi ben yolu biliyorum, teşekkür ederim diyorum. Kadın ısrarla önümden yürüyor, gel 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 gel. Ya böyle bir davranışa da hak ettiğimizi düşünmüyorum yani. Görme engelli olmamız böyle kaba hareketlere maruz kalacağımızı göstermez sanırım. Bugünlük bu kadar diyorum. Aklıma geldikçe tekrar paylaşacağım. Merak etmeyin, bundan sonra bu kadar uzun süre ara vermeyeceğim. Herkese çok teşekkür ediyorum. Abonelikten çıkanlar size de teessüf ediyorum. Niye abonelikten çıkıyorsunuz? Sanki aylık para mı kesiyoruz sizden yani? Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.